Günaydın, mutlu sabahlar. TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den merhaba. 14 Mart Cumartesi günündeyiz. Saatler 7'yi gösteriyor. Yine her zaman olduğu gibi yaklaşık 3 saat boyunca karşınızda olacağımız Günaydın Hafta Sonu'na hoş geldiniz. Sayın seyirciler, Türkiye'de 3 kişiye daha koronavirüs tanısı kondu. Belirlenen vaka sayısı 5'e yükseldi. Yeni tanı konan 3 kişi ilk vaka nedeniyle karantinaya alınan kişilerle aynı aileden. Açıklama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Bakan Koca, tedbir alır yayılmayı önlersek hayat normale döner dedi. Eğitime de koronavirüs arası verilecek. Kamu personelinin yurt dışına çıkışı izne tabi olacak. Kalabalık alanlar sık sık dezenfekte edilecek. Okuldan kışlaya, cezaevinden tiyatroya, hayatın her alanında virüsün yayılmasını önleme amaçlı tedbirler hayata geçirildi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında okullarda ara tatil erkene çekildi. Haber en çok çocukları mutlu etti. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk ara tatilin ailelerce çok iyi değerlendirilmesini isterken çeşitli önerilerde de bulundu. Evet, koronavirüs tüm dünyada etkisini sürdürüyor değerli izleyenler. Virüsten ölenlerin sayısı 5400'ü, vaka sayısı ise 145.000'i geçti. Dünya Sağlık Örgütü virüsün merkezinin artık Çin değil Avrupa olduğunu duyurdu. Amerikan Başkanı Donald Trump koronavirüsle mücadele için ülkede ulusal acil durum ilan etti. Koronavirüs salgınının Çin'den sonra en çok etkilediği İtalya ve İran'da can kayıpları artıyor. İtalya'da bir günde koronavirüsten ölenlerin sayısı rekor düzeye ulaştı. 250 kişi daha virüsten hayatını kaybetti. Toplam ölü sayısı 1250'yi geçti. İran'da da ölü sayısı 514'e yükseldi. Koronavirüse karşı dünya alarmda, devletler kitlesel tedbirler alırken insanlar da bireysel önlemler almaya çalışıyor. Dünya Sağlık Örgütü bilgi kirliliğine karşı merak edilen soruları yanıtladı. Hastaların %80'inin özel tedaviye ihtiyaç duymadan iyileştiğini vurguladı. Günaydın hafta sonuna devam ediyoruz. Sırada gazeteler köşemiz var. Bugünün gazetelerine bakacağız. 14 Mart 2020 Cumartesi gününde Hürriyet gazetesinin ilk sayfasıyla başlayalım. Manşette uzaktan eğitim böyle olacak. Takvimini de değiştirdi değerli izleyenler. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kampları ertelendi. CHP'de ise kurultayla ilgili son kararı MYK söyleyecek. Mecliste alınan önlemlere bir yenisi daha eklenerek genel kurul salonu dezenfekte edildi. Önemli bir konu. 23 Mart Türkiye için artık bir milat, çünkü Türkiye tarihinde ilk kez yurt genelinde uzaktan eğitim yapılacak. 16 Mart'ta bir hafta tatil yapacak olan öğrenciler 23 Mart'ta da ekran karşısında ders başı yapacak. Dersler gün boyu TRT'den ve internetten yayınlanacak. İşte merak edilen bu sistemin ayrıntıları geliyor şimdi.
Evet, yine bir başka tedbir haberi var. Bunun başlığı da fırsatçıya. Türkiye'nin gıdaya stokları yeterli düzeyde. Açıklama Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan geldi. Bakanlık 81 ilde gıda ve hijyen denetimlerini artırdı. Alan koronavirüs spor etkinliklerini de vurdu kuşkusuz. Türkiye'de tüm spor müsabakalarının Nisan sonuna kadar seyircisiz oynanacağını belirtelim. UEFA da haftaya oynanacak Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi maçlarını erteledi. Bazı ülkelerde de liglere ara verildi. Koronavirüs önlemleri kapsamında 100 bin yeni sosyal konut projesi kura çekimleri törensiz yapılacak değerli izleyenler. Kura çekimleri TOKİ'nin sosyal medya hesaplarından canlı yayımlanacak. Açıklama. Koronavirüs en çok solunum yollarını etkiliyor. Bu nedenle sigara ve tütün ürünleri kullananlar daha fazla risk altında. Koronavirüsün ağır semptomları sigara kullananlarda 14 kat daha sık görülüyor. Virüsten en çok etkilenen bir diğer grupta kronik hastalığı olanlar. Koronavirüse karşı beslenmeye de dikkat etmek gerekiyor. Aslında güçlü bağışıklık sistemi sadece koronavirüse karşı değil tüm hastalıklara karşı vücudu koruyor. Peki bağışıklık sistemini güçlendirmek için nasıl beslenmeli? Özellikle bu dönemde neler tüketilmeli? İşte öneriler. Koronavirüs Türkiye'deki hastanelerde işleyişi engellemiyor. Kalp nakli ameliyatları dahi gerekli tedbirler çerçevesinde gerçekleştiriliyor. İşte bu ameliyatlardan biri de İstanbul'da yapıldı. Günaydın hafta sonunun ilk bölümünü noktalıyoruz. Saat başında çok kısa bir aradan sonra buradayız. Devam ediyoruz. Günaydın hafta sonunun ikinci bölümüne başladık. Saatler 8 oldu. 14 Mart Cumartesi günündeyiz. Hemen bir son dakika bilgisini sizlerle paylaşalım ikinci bölümün hemen başında. Aksaray'da yolcu otobüsünün tıra arkadan çarpması sonucunu meydana gelen kazada 44 kişi yaralandı değerli izleyenler. Evet, devam edelim. Türkiye'de 3 kişiye daha koronavirüs tanısı kondu. Belirlenen vaka sayısı 5'e yükseldi. Yeni tanı konan 3 kişi ilk vaka nedeniyle karantinaya alınan kişilerle aynı aileden, açıklama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Bakan Koca tedbir alır, yayılmayı önlersek hayat normale döner dedi. Koronavirüste 2 aylık süreç önemli. Mayıs ayı itibarıyla salgının hız keseceği düşünülüyor. Ancak bu süreçte uzmanların tavsiyelerine uymak büyük önem taşıyor. İşte koronavirüsten korunmanın etkili ve basit yolları geliyor ekrana. Evet değerli izleyenler, koronavirüs tüm dünyada etkisini sürdürüyor. Amerikan Başkanı Donald Trump da koronavirüsle mücadele için ülkede ulusal acil durum ilan etti. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nde de bilanço artıyor. Virüsten hayatını kaybedenlerin sayısı da arttı. Vaka sayısı da her geçen gün artıyor. Şimdi son durumu alacağız. Tuna Şanlı Washington'da karşımızda. Evet Tuna, ülkedeki son durum nedir? Artık rakamlar da sürekli değişiyor. Vaka sayıları artıyor, bilanço değişiyor dedik. Amerikan Başkanı'nın Dünkü kararı var. Tüm bu ayrıntıları yine senden dinleyelim lütfen.
Önce güncel
Damlacıklarla vücuda giriyor, ağız ve burun yoluyla ilerliyor. Üst ve alt solunum yolu organlarını etkiliyor. Solunum yoluyla vücuda girdikten sonra akciğerdeki bağışıklık sistemini hedef alıyor. Peki koronavirüsün çoklu organ yetmezliğine kadar ulaşabilen vücuttaki yolculuğu nasıl seyrediyor haberimizde. Koronavirüse karşı ülkeler kitlesel, insanlar da bireysel tedbirler alıyor. Bireysel önlemler listesinde kirli ellerle yüze dokunmamak ilk sıralarda. Gün içinde farkında olmadan defalarca yapılan bu hareketin önüne nasıl geçilebilir? Uzmanlara göre elimizi aşağıda tutmayı öğrenmemiz gerekiyor. Evet, koronavirüste hayatını kaybedenlerin büyük çoğunluğu ileri yaş gruplarından oluşuyor. Bu nedenle yaşlılar virüste en çok risk altında olan grupta gösteriliyor. Peki yaşlılar virüse karşı hangi kaygıları yaşıyor? Virüsten korunmak için ne gibi önlemler alıyorlar? Koronavirüs salgınıyla mücadelede kişisel temizlik hayati önem taşıyor sayın seyirciler. Kişisel temizlikte elleri bol su ve sabunla yıkamaksa en önemli korunma yöntemi, bunu unutmayalım. Ancak Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu UNICEF'in yayımladığı bir raporda yaklaşık 3 milyar insanın evlerinde bir lavabonun bile olmadığı belirtildi. Bu da dünyanın büyük bir bölümünde ellerini yıkamak için gereken imkanlara sahip olmayan insanların en temel temizlikten bile yoksun olduğunu ortaya koydu. Devam ediyoruz. Günaydın hafta sonunda sırada gazeteler köşesi var. Gazeteler köşesinin ikinci kısmındayız bu bölümde değerli izleyenler. İlk gazetemiz Türkiye 14 Mart Cumartesi gününün gazetesinde neler var? Hangi haberler ilk sayfaya taşınmış? Koronavirüstü. Diyanet İşleri Başkanlığı cemaatle kılınması farz olan cuma namazlarıyla ilgili görüşünü açıkladı. Açıklamada hastalık belirtisi olanlar veya risk grubunda bulunanlar evlerinde öğle namazı kılabilir denildi. Önlemler kapsamında Kur'an kursları 2 hafta süreyle tatil edildi. Camilerde de dezenfekte işlemi yapıldı. Var Fahrettin Koca'nın hastalardan ikisinde solunum sıkıntısı var. Mesela koronavirüsü fırsat bilerek ürünlerin fiyatlarında fahiş artışlar yapanlar tüketicilerin şikayetiyle tespit ediliyor artık. Ticaret Bakanlığı'nın haksız fiyat artışı bildirimi uygulamasıyla fırsatçılar kolaylıkla bakanlığa iletiliyor. Cep telefonuna indirilen uygulamadan iletilen şikayetler değerlendiriliyor. İşletmeler denetlenerek para cezası uygulanıyor.
Almak isteyen tüketiciler internet üzerinden alışverişe yöneldi. Satıcı ve diğer müşterilerle temas kurmamak için internet üzerinden yapılan alışveriş yaklaşık 4 kat arttı. En çok talep gören ürünlerse temel gıda ve temizlik malzemeleri oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nden bu haber Posta Gazetesi'nde koronavirüsün 1700'e yaklaştığı vaka sayısının, ölü sayısının ise 41'e çıktığı Amerika'da Başkan Donald Trump dün ulusal acil durum ilan etti değerli izleyenler. Trump virüsle mücadele noktalamış oluyoruz değerli izleyenler. Son olarak da Posta Gazetesi'ne baktık ve gündem genellikle koronavirüstü. Tüm gazetelerin ilk sayfalarındaki haberleri aktarmaya çalıştık. Evet, dünyanın ve ülkenin gündeminde koronavirüs var kuşkusuz, ancak sığınmacıların Avrupa yolculuğu da yine gündemin en önemli başlıklarından bir tanesi. Bununla ilgili de yine son durumu aktaracağız sizlere. Yunanistan sınırına gideceğiz. Ülkelerindeki savaş ve çatışmalardan kaçan sığınmacıların Avrupa yolculuğu sürüyor. Geri itmelere karşı özel harekatçıların nöbeti de sürüyor. Şimdi TRT Haber ekibinden Yavuz Demir bölgede ve bizi bekliyor. Son durumu alacağız ondan. Evet Yavuz, son bilgiler sende. Dinleyelim seni lütfen.
Oya Eren, sığınmacıların umutla.
Evet, Yavuz Demir'e teşekkür ediyoruz. Yunanistan sınırından sığınmacıların Avrupa yolculuğuna ilişkin son bilgileri aktardı. Şimdi bir araya gideceğiz. Saat başında Günaydın Hafta Sonu devam ediyor. Yeniden merhaba değerli izleyenler. Günaydın Hafta Sonu'nun 3. bölümüne başlıyoruz. Saatler 9 oldu, 14 Mart. Cumartesi günündeyiz ve tabii ki hem dünyanın hem de ülkenin gündemi koronavirüs. Türkiye'de 3 kişiye daha koronavirüs tanısı kondu. Belirlenen vaka sayısı 5'e yükseldi. Yeni tanı konan 3 kişi ilk vaka nedeniyle karantinaya alınan kişilerle aynı aileden. Açıklama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Bakan Koca, tedbir alır, yayılmayı önlersek hayat normale döner dedi. Koronavirüsün yayılmasının önüne geçmek için hızla yeni tedbirler alınıyor. Avrupa'da 9 ülkeye daha 17 Nisan'a kadar uçuş yasağı getirildi. Bu 9 ülkenin hudut kapılarından girişleri sabah saatlerinden itibaren başlayarak durduruldu. Hastanelere mesai saatlerine ziyaretçi alınmayacak. Kamuda çalışan ve hamile, engelli ya da kronik hastalığı olanlar da idari izinli sayılacak değerli izleyenler. Kararlar Bilim Kurulu toplantısında alındı. İçişleri Bakanlığı'nda 81 il valiliği ve hudut idare mülki amirliklerine genelge yayımlandı. Koronavirüs tüm dünyada etkisini sürdürüyor. Virüsten ölenlerin sayısı 5400'ü, vaka sayısı ise 145 bini geçti. Dünya Sağlık Örgütü virüsün merkezinin artık Çin değil Avrupa olduğunu duyurdu. Amerikan Başkanı Donald Trump koronavirüsle mücadele için ülkede ulusal acil durum ilan etti.
Koronavirüsün ilk yayılmaya başladığı Çin'de vaka sayısı azalmaya başladı. Wuhan kentinde oluşturulan geçici hastaneler hasta sayısı ve vaka sayısı azalınca da kapatılmaya başlandı. Daha pek çok ayrıntı var. Yine virüsün yayıldığı günden bu yana bize oradan, Çin'den bilgileri aktaran haberci arkadaşımız Musab Eryiğit karşımızda Pekin'de. Evet Musab, Pekin'de, Çin'de hayat normale dönmeye başladı mı? Nedir son gelişmeler? Yine her zaman olduğu gibi senden alacağız. Söz sende.
Oya, evet, geçtiğimiz günlere
Evet, Çin'den, Pekin'den haberci arkadaşımız Musab Eryiğit'ten son durumu aldık, son bilgileri aldık. Devam ediyoruz. Türkiye'de salgına karşı en başından itibaren işi sıkı tutuyor. Bildiğiniz gibi uyguladığı tedbirler sayesinde birçok ülke içinde örnek oluşturuyor. Dünya Sağlık Örgütü de bu konuda tüm ülkelere ders olabilecek nitelikte bir açıklama yaptı. Örgüt Türkiye'nin çalışmalarına saygı duyduğunu belirtti. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başlattığı koronavirüse karşı tokalaşmayı bir süreliğine askıya alma ve elimizi kalbimize koyarak gönül selamı verme önlemine cami cemaati de destek verdi. Koronavirüs salgını, evet söylediğimiz gibi bazı alışkanlıkları da artık değiştiriyor. Bunlardan biri de selamlaşma dedik. Görevleri nedeniyle başkalarıyla sürekli temasta bulunması gereken liderler de selamlaşırken farklı yöntemlere başvuruyor. İşte birbirinden farklı selamlaşma yöntemleri. Evet, bizim tercihimiz gönül selamından yana. Koronavirüs salgınına karşı uzmanların bireysel tedbir önerilerine ek olarak kendince yöntemler geliştirenler de var. Kimi insanlarla temas etmemek için ilginç tasarımlar giydi. Kimi de moral için komşularıyla birlikte şarkılar söyledi. Koronavirüse yönelik tedbirler her alanda bir numaralı gündem maddesi. Ankara'daki Güvenlik Teknoloji Sistemleri Fuarı'nda da hastalıktan korunmaya yönelik ürünler ilgi odağı oldu. Günaydın Hafta Sonu devam ediyor. Dünyanın ve ülkenin gündemindeki koronavirüs gündemi başlığı oldukça yer tuttu programımızda ama bir başka önemli gündem başlığı var şimdi sırada. Yunan güvenlik güçleri sığınmacılara orantısız güç kullanmasına rağmen on binlerce sığınmacının Avrupa ilerleyişi sürüyor. Özel harekat polislerinin geri itmelere karşı devriye görevi de sürüyor. Şimdi sınır noktasına gideceğiz, ayrıntıları alacağız. Meriç kıyısında Bülent Çulcuoğlu bizi bekliyor. Evet Bülent, bu önemli gündem başlığıyla ilgili son bilgiler sen de hemen dinleyelim lütfen.
Oya Eren, öncelikle tabii şu
Evet, teşekkür ediyoruz haberci arkadaşlarımızın Yunanistan sınırındaki haber nöbeti sürüyor. Bülent Çulcuoğlu'ndan dinledik. Sınırdaki son durumu, sığınmacıların sınırdaki hareketliliğiyle ilgili son bilgileri aldık. Evet, kimi iyi bir iş, kimi engelli çocuklarının tedavisi için Avrupa yolcusu. Sığınmacılar Yunanistan'a geçmek için Meriç Nehri kıyılarında uygun zamanı bekliyor. Yaşadıkları zorluklara rağmen yeni bir yaşam hayali onlara güç veriyor. Bölücü terör örgütüne ağır darbe vuran kapan operasyonlarının 8.si Ağrı, Kars ve Iğdır'da başlatıldı. Şırnak'ta Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan bir terörist teslim oldu. Barış Pınarı Harekatı bölgesinde ise 2 PKK-YPG'li terörist etkisiz hale getirildi. Rasulayn şehidi uzman onbaşı Beyazıt Bestami Buluş son yolculuğuna uğurlandı. Şehit askerimiz memleketi Hatay Kırıkhan'da düzenlenen cenaze töreninin ardından toprağa verildi. İdlib'de sağlanan ateşkesin teknik detaylarının ele alındığı Türk-Rus askeri heyetlerin görüşmeleri tamamlandı. 4 günün sonunda üzerinde uzlaşılan metin imzalandı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Rusya ile ortak devriyelerin planlandığı gibi 15 Mart'ta başlayacağını açıkladı. Faaliyetler oluşturulacak müşterek koordinasyon merkezinden yönetilecek. Evet değerli izleyenler, 6 Mart'ta Moskova'da imzalanan İdlib ateşkes sürecine ilişkin ayrıntıları muhabir arkadaşımız Burak Dündar'dan alıyorduk. Yine devam edeceğiz. Kendisiyle bir sıkıntı yaşadık. Teknik bir sesle ilgili bir sıkıntı yaşadık. Bildiğiniz gibi ateşkes sürecinde rejim güçlerinin de küçük çaplı ihlalleri için gerekli uyarılar yapılıyor. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Ateşkes sürecini takip eden Türkiye ve Rusya'nın askeri heyetlerinin de 4 gün süren görüşmeleri sona erdi bildiğiniz gibi ve hazırlanan ortak metin iki tarafında imzasıyla yürürlüğe girdi. Mutabakat kapsamında da bir başka önemli konu var. Bu kapsamda stratejik M4 karayolundaki ilk Türk-Rus devriyesi de yarın başlıyor. Bunları da belirterek devam edelim Günaydın hafta sonuna. Evet, Fethullahçı terör örgütü itirafçılarının ifadeleri örgütün sınavlar yoluyla resmi kurumlara nasıl sızdığını ortaya koydu. 22 yıl örgüt içinde bulunan bir subay Kuleli Askeri Lisesi sınavına girmeden önce bana verilen tüm sorular sınavda çıktı dedi. Bir polis memuru da örgüt tarafından verilen sorularla komiser olduğunu anlattı. İşte itirafçıların anlattıkları.
Almanya'nın başkenti Berlin'deki Diyarbakır annesi Maide T. 3. eylemini gerçekleştirdi. Terör örgütü yandaşlarının Avrupa'daki uzantılarınca kandırılan kızına kavuşmak isteyen Maide anneye destek de her geçen gün artıyor. Önümüzdeki ay ise Almanya'nın farklı bölgelerinden evladını terör örgütüne kaptırmış anneler de eyleme başlayacak. Günaydın hafta sonunda sırada spor var. Spor Toto Süper Lig'de Kasımpaşa yükselişini sürdürüyor. Mavi Beyazlar Göztepe'yi sahasında 2-0 mağlup ederken uzun süre sonra ilk kez küme düşme hattının üzerine çıktı. Evet, böylece bugünlük de Günaydın hafta sonunu noktalıyoruz değerli izleyenler. Koronavirüse karşı almamız gereken kişisel önlemlere dikkat çekmek için sizlerin huzurundan gönül selamıyla ayrılıyoruz. Sağlıklı, mutlu günler geçirmenizi dileriz efendim. Hoşçakalın.